Kesirlerde çıkarmada aynen toplamada olduğu gibi. Önce paydalarına bakıyorum. Eşitse normal çıkarma işlemi yapıyorum. Eğer eşit değilse ki birazdan göreceğiz. Onda da payda eşitleme kuralına gideceğim. Yani genişletme yapacağım. Öncelikle paydaları eşit olan iki kesir. 4 bölü 6 eksi 3 bölü 6 nedir? Paydalar eşit olduğu için kesir çizgimi çizdim. Paydamı aynen yazıyorum. 4 eksi işareti ve 3. Ne yapar? 1 bölü 6. Bakıyorum paydalarım eşit mi? Eşit. Çizdim. 17 eksi 10 23, paydam aynı. Nedir? 7 bölü 23. Buraya gelelim. Paydalarım eşit mi? Eşit. Çizdim kesir çizgimi. Paydamı yazdım. 6 eksi 4. Aynen geçiriyorum buraya. 2 bölü 11. Şimdi burada 3 tane kesir var. Üçünün de paydası aynı. Çektim kesir çizgimi. Yazdım paydamı. 9 eksi 3 eksi 1. Buyurun. Burası eksi 4 eder. Yani 9 eksi 4 5 bölü 10. 5 bölü 10 birbirine sadeleşir mi? Sadeleşir. Belki şıklarda 5 bölü 10 diye vermeyecek. Nasıl sadeleşir? Her ikisi de 5'e bölünür mü? Bölünür. Hadi sadeleştirelim. 5'i 5'e böldüğünüzde 1. 10'u 5'e böldüğünüzde 2. Buyurun. Şıklarda da bu olabilir. Peki paydalar farklı ise nasıl olacak? Aynen toplamada olduğu gibi payda eşitleyerek. Bu kuralı unutmuyoruz. 7 bölü 9 eksi 1 bölü 3. Ne yapacağım? 3'ü 9'a eşitleyebilir miyim? Ona bakıyorum ilk. Evet eşitlerim. Nasıl eşitlerim? 3'ü 3 ile çarparsam 9 elde ederim. Peki 3'ü sadece burayla değil, burayla da çarpacağım. Yani ne oldu? 7 bölü 9 eksi 3 kere 1 3, 3 kere 3 9. Eşitlendi mi? Eşitlendi. Çektim çizgimi, paydamı koydum. 7'den 3 çıkardım. Kaldı bana 4. Yine aynı 3 tane var. Bakıyorum. Ben bu sayıları 12'ye en büyük olana eşitler miyim? Evet eşitlerim. Eşitleyemezsem çaprazlama yöntemini yapacağım. Eşitlerim. 4'ü 3 ile çarparsam 12'ye eşitlerim. O zaman 1'i de 3 ile çarpacağım. 3'ü 4 ile çarparsam 12'ye eşitlerim. O zaman buradaki 1'i de 4 ile çarpacağım. Eşitlendim paydalar. Evet. Çektim kesir çizgimi. 12'mi yazdım paydama. 9 eksi 3 eksi 12.
İşlem yapıyorum. 4 3 eksi 7 1 bölü 6. Hemen bir özel not. 30 sayısının 2 bölü 5'inden 2 bölü 3'ü çıkarırsa kaç kalır? Daha önce hani hangi sayının diye veriyordu. Şimdi de 30 sayısını demiş. Biz öğrendik ki bir sayının kesirli ifadesi nasıl alınır? 30 sayısının 2 bölü 5'inden demek 2 çarpı çarpı 2 bölü 5 demek. Bu ifadeden 2 bölü 3 çıkarırsa, yani şunun sonucundan da 2 bölü 3 çıkarırsam ne olur diyor. İşte denklem bu. Hızımızı kesmeden hemen kesirlerde çarpma işlemi en kolay işlem. Zaten daha önce de birkaç kere gördük. Kesirlerde çarpma neydi? Kural karşılıklı çarp. Payda eşitleme, sadeleştirme vesaire hiç gerek olmadan direkt karşılıklı çarpıyoruz. 3 bölü 4, 2 bölü 4 gibi bir kesir verilmiş çarpım durumunda nedir? Payla payı, paydayla paydayı çarpıyoruz. Yani karşılıklı çarp. Kuralımız bu. 3 çarpı 2, 4 çarpı 4. Nedir? 3 kere 2, 6, 4 kere 4, 16. Şimdi istersen sadeleştirme yapabilirsin. Oluyorsa. Bu kesirimize bakalım. Neydi? Payı payla, paydayı paydayla. Yani karşılıklı çarp. 2 çarpı 1, 6 çarpı 2. 2 bölü 12. Sadeleştirebilirsin. Kaçla? 2 ile. Her ikisi de 2'ye bölünür. 2'ye böl 1. 2'ye böl 6. 3 tane kesir. Hiç fark etmez. Karşılıklı çarp. Kesir çizgimi çizdim. 4 çarpı 2 çarpı 1. Payları yazalım. 3 çarpı 1 çarpı 2. Çarp. Nedir sonuç? 6. 8. Bu. Her ikisi 2 ile sadeleşir bu arada. 6 2'ye bölünür mü? Bölünür. Ne olur? 3. 8 2'ye bölünür mü? Bölünür. Ne olur? 4. Çarpma sonuçta mutlaka sadeleştirme yapmaya çalışın arkadaşlar. Çünkü sorularda sadeleşmiş halini genellikle verir. Ona göre cevap şıkkınızı bulursunuz. Yine bir üçlü çarpma. Hiç değiştirmiyorum. Hemen kesir çizgimi çizdim. Karşılıklı çarpmaya geçiyorum. 11 çarpı 2 çarpı 1, 4 çarpı 1 çarpı 3. İşlem sonucunu hemen yazarım. 12, 22. 4 bölü 15, 3 bölü 8 vermiş. Demişiz ki sadeleştirme çarpmadan önce de yapılabilir. Yani direkt karşılıklı diyor. Çarpmadan önce sadeleştirme yaparak da işlemimizi yapabilirsiniz. Bakın çarpma durumundaki olanlar birbirlerinin çaprazlamasını etkiler. Yani buradaki 3 ile 5'i sadeleştirebilirsiniz. Nasıl? 3 ile 15'i. 3'ü 3'e bölersiniz. 15'i de 3'e bölmeniz gerekiyor. Çarpmada çapraz sadeleştirme yapılır. Bu 4 ile de 8'i yaparsınız. 4 8'e bölünür. O zaman 4'ü 4'e bölerim. 8'i de 4'e bölebilirim. Karşılıklı. Altlı üstü de yapabilirsiniz. Ama bu şekilde karşılıklı da yapabilirsiniz. Burada tekli bir tane vermiş. 7 çarpı 3 bölü 5. Ne diyorduk? Altında boş olsa da çarpım durumundaysa siz bunun altında 1 var kabul edilir. Dolayısıyla şimdi karşılıklı çarparım. Veya hiç görmeden de yapabilirsiniz. Yani 7 çarpı 3, bunun altında bir şey yok. Yani sadece 5 de diye. Burada çarpım durumunda olan bir tam sayılı kesir var. Burada kural diyor ki tam sayılı kesirler öncelikle birleşik kesire çevirin. Yani çarpma işlemini yapmadan önce şu tam sayılı kesri mutlaka bileşik kesre dönüştürmeniz gerekiyor. Nasıl dönüştürüyorduk? Kesir çizimi çizdim. Paydayı aynen yazdım. Şimdi payla tam kısmını çarptım. 3 kere 3 9. Ve buna paydayı ekliyorum. Artı 1, 9 1 daha 10. Şimdi işlemim şuna döndü mü? Döndü. Hemen yapıştırın karşılıklı çarpma durumunda. 10 çarpı 2, 3 çarpı 5, 20 bölü 15. Nedir? Karşılıklı çarp. 4 çarpı 2 bölü 3. İster 1 var kabul edin. Ne yapar? 8 bölü 3. Bakın şimdi burada da var. Ne yapıyorum? Hemen bunu tam sayılıyı bileşik kesre dönüştürüyorum. Şimdi işlemim 8 çarpı 7 bölü 6'ya dönüştü mü? Dönüştü. Nedir? Karşılıklı çarp. 7 kere 8, 7, 6, 6. İşte bu kadar basit. Şimdi kesrin kesri diye bir ifade. 3 bölü 5'in, yani 5'te 3'ünün 1 bölü 2'si nedir? Buna kesrin kesri, yani şu kesrin de şu kesrini almak. Bu da çarpma. 3 çarpı 1, 5 çarpı 2 karşılıklı. O da 3 bölü 10. Şimdi bakalım. 50'nin 2 bölü 3'ü. 50'nin 2 bölü 3'ü dediğimizde bir sayının kesri aynı kesrin kesri alınmasında olduğu gibi çarpmayla oluyor.
50 çarpı 2 bölü 3. Kesirlerde bölme işlemine. Şimdi kural diyor ki iki tane kesir var bölüm durumunda. Ne diyor? Birinci kesir aynen kalır. İkinci kesir ters çevrilir ve çarpılır. İşte kural bu. Bunu aklınıza iyi kazıyın. 4 bölü 9 bölü 2 bölü 3. Gördüğünüz gibi iki kesir bölüm durumunda. Neydi kural? Birinci kesir yani 4 bölü 9 aynen kalmış. İkincisi ters çevir çarpılır. Nedir ikincisi? 2 bölü 3. Ters çevir 3 bölü 2. Yani alt yukarıya, yukarı alta, pay paydaya, payda paya geçiyor. Çarpılır diyor. Kısacası bunu ters çevirdiği zaman şuradaki bölme işlemi artık çarpma işlemine döndü. Yani 4 bölü 9 bölü 2 bölü 3 ifadesi aslında 4 bölü 9 çarpı 3 bölü 2 ifadesine döndü. Şimdi çarpma kuralı. Direkt karşılıklı çarp. 4 çarpı 3, 9 çarpı 2, 12 bölü 18. Sadeleşir mi? Evet. Bölerseniz 2, 6 2'ye bölerseniz 3. Kuralı anladık değil mi? Hemen devam edelim. Yine bir, bakın bölmeyi şu şekilde de olabilir veya arasında şöyle de olabilir. 7 bölü 9 bölü 1 bölü 2. Neydi? Birinci kesrimi aynen yaz. İkinci kesri ters çevir. Yani pay paya, payda paydaya, pay paydaya geçiyor. 2 yukarıya, 1 alta geçti. Ve çarp. İşte bu. Çarpma kuralım karşılıklı. 2 çarpı 7, 14. 9 çarpı 1, 9. Buyurun. Bakın 3 bölü 2 bölü 3. Neydi çarpmada da kuralda? Aynen altında 1 var kabul ediyorsun veya hiç görmüyorsun, karşılıklı yaz. Değişir mi? Bu pozisyonda değişmez. Fakat bunların ikisi yer değiştirmiş olsa değişir. Neydi kural? İlk kesrimi aynen yazdım. İkinci kesrimi ters çevirdim ve çarptım. Yani 2 bölü 3 bölü 3 olduğunu düşünün. Dikkat! Burada işler değişiyor. Neden? Çünkü ben ilk kesrimi aynen yazacağım. İkincisini ters çevireceğim. Yani ne demek? Bunun altında 1'i bu sefer göreceğim. Çünkü ters çevirdiğim zaman 1 bölü 3 şekline dönüşecek. Ve çarpacağım. 2, 9.
Kural neydi? Çarpma ve bölmede bileşik bölmede tam sayılı kesir bileşik kesire çevrilir. Unutmayın. Şimdi bu ilk kesir pozisyonunda olduğu için öncelikle böyle yazabilirim. Neydi? İlkini yazdım. İkincisi ters çevrilir ve çarpılır. Şimdi bunu nasıl yapacağım? Çarpma kuralı da geldi bakın. Aynı şey. Önce bunu bileşik kesire çevireceğim. Nasıl? Kesir çizgimi çizeceğim. 3, 3 kere 2 6, 1 ekledim 7 çarpı 4 bölü 11. Şimdi karşılıklı çarparsam kuralım olur. 2 bölü 7 bölü 3 bölü 5. Aslında bu şu demek istiyor yani. Bölü 3 bölü 5. Aynı şey. Bu da bunun kesirle gösterilmiş ifadesi. Bu her zaman böl demektir. Unutmayın. Şimdi bunu değiştirdiğimizde ne oldu? Hiç fark etmez. Birincisi aynen yazılıyor. İkincisi ters çevrilip çarpılıyor. Burada da aynı. İlk kesrim yani üstteki kesrim olmuş oluyor. Aynen yazılıyor. Bölme durumunda olduğu için ters çevrildiğimizde bunu yukarıya, bu kesrimin yanına almaya gittiğimizde eşitlik sorularından hatırlayın. Bölmeden çarpma durumuna geçer ve ikincisi de ters çevriliyor. İşte şurayla aynı şeye dönüştü mü? Dönüştü. Sonra normal çarpma kuralı. Bu. Şimdi burada ne demiş? 2 tam 1 bölü 3 bölü 1 tam 2 bölü 5. Ne demek bu? Yani şu ifadenin kesirle yazılmış hali. Ne yapıyorduk? Çarpma ve bölmede önce bileşik kesire çevir. Şu ikisini bileşik kesire çeviriyorsunuz. Okey. Şimdi bölme işlem pozisyonumda olacak. İlk kesrimi aynen yazıyorum. İkincisini de ters çevirip çarpıyorum. Buyurun size çarpma. Özel bir soru. Evet, gördüğünüz gibi bir sürü kombinasyon içeren bir soru. Tam sayılar var, bölme var, toplama var. Bir de bölmenin şu kesirle gösterilmiş hali var. Zor mu? Değil. Parantez işlerini hallede hallede gidebilirsiniz. Buradaki parantez içerisinde bir tam sayılı kesir görüyorum. Ve bir bölme işlemi 3 bölü 2. Kural neydi? Çarpma ve bölmede tam sayılar bileşik kesire çevrilir. İlk kesir aynen yazılır. İkincisi ters çevrilerek çarpılır. Artı.
Şimdi şurada bir parantez işlemim var. Bu bölme işlemi bize ne demek istiyordu? 2 tam 2 bölü 6 bölü 7 bölü 3. Kuralım ne? Öncelikle tam sayıyı çarpma ve bölmede bileşik kesre çevir. Buyurun. Çarpalım. İşte bu parantezimde 42 bölü 42 çıktı mı? Nedir 42 bölü 42? 42'yi 42'ye böl, yani 1'dir. Buradası neydi? 18 bölü 12 artı bu işlemimde 1. Hadi buyurun. Size bir toplama işlemi. Bitirmeden önce size 3 tane özel bir kuraldan bahsetmek istiyorum. Belki ileride karşınıza çıkabilir. Bir sayının sıfıra bölünmesi sonucu belirsiz, yani tanımsızdır. Bu bir matematik kuralıdır. Nasıl 1 bölü 0, 5 bölü 0, 26 bölü 0 gibi bir sayının sıfıra bölümü tanımsızdır. Bunu unutmayın. İkincisi 0 bölü 0. Böyle bir sonuç da yok. Bu da belirsiz. Yani bu da tanımsız olacaktır. Ancak 0 bölü sayı 0'dır. Nasıl 0 bölü 1, 0 bölü 5, 0 bölü 26 gibi.